Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Korku Asansörü'nün ikinci bölümünü çekiyoruz. E, efekti kullanmadım, direkt elimle alkışladım, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, e, önceki bölüme altmış yedi like attınız. Ben de dedim niye ikinci bölümünü çekmeyeyim. Hemen ben gireyim tekrardan. Aga be. Eski günlere döndüm. Bir yıl öncesine döndüm. Evet. Bence biz geriye gitmemiz, git-, gitmemiz lazım. Arkadaşlar video atmayalı çok uzun zaman oldu. Şu anda bekliyorlar Sonic'i. Sonic açılınca fakat hepinizi yiyecek. Haberiniz olsun. Evet açıldı. Hop hop hop, hepiniz gittiniz demeyeceğim. Hepiniz ölmediniz halde. Ölmediniz, helal olsun. Herkes buraya kaçıyor. Şimdi bu adam buraya girer, girerse ne yapacağım ben? Ne yapabilirim? Aa, kapandı asansör. Evet şimdi bakalım Sonic'ten çıktık. Bakalım nereye gidiyoruz. Evet, korku asansörü. Hadi de açın şu kapıyı. Açın kapıları. Açın kapıları. Uzun zaman oldu, uzun zaman. En son ne zaman oynadım hatırlamıyorum bu oyunu. Abi yine Sonic çıktı. En son video attığım zaman bir yıl önce falan herhalde. Neyse arkadaşlar. Ee, bayağı oldu aslında video atmayalı harbi. Artık atmaya başlayacağız. Başlayacağım yani. Umarım güzel geçer. Bilmiyorum. Ya bu arada Instagram'ımı koyuyorum. Instagram'ıma gelmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'ı lütfen. Ya yirmi bir takipçim var ya. Ben Instagram olarak iki hesabım var arkadaşlar. Diğerini de koyuyorum. Onu da takip edin. Bakalım bunun arkasında ne var? Boşluk. Mükemmel. Perfect match. Perfect. Evet şu anda bakalım. Asansör gidiyor. Bakalım artık Sonic çıkmasın bir zahmet. Artık güzel şeyler çıksın ya. Biraz eğlenelim değil mi? Siz ne zıplıyorsunuz? Adamlara bak ya. Arkadaşlar şunlara bakın. Hop hop nereye hop hop? Ne oldu şimdi? Oo, bu başka bir map. Nasıl bir map la? Slender kafa mıydı? Bir şeydi. Bu galiba gelecek. Ne bileyim. Gelsin gelmesin çok umurumda değil. Bakayım biri geliyor mu bari? Bu ne yani şimdi? Boş boş bekleyecek mi? Hı? Bu niye öldü ya? Aa! Bir tane kötü gördüm orada. Adamın adı Ronaldo. Ama bitti galiba. Evet bitti. Kurtulmayı ba- başardık. Bir tane galiba bıçaklı adam bizi öldürmeye çalışıyordu ama neyse. Çok umurumda değil yani. Yine de kazandık mı kazandık. Bu kadar. Arkadaşlar bu arada üç günde bir video atmaya çalışacağım. Ya okul olduğu için üç günde bir ya da dört günde bir o civar. Ama üç günde bir, dört günde bir video gelecek diyebilirim yani. Artık bir geri dönelim değil mi ya? Bu ne şimdi?
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne oldu yani şimdi? Ben buna bastım. Ne oldu şimdi? Harbiden ne oldu ben anlayamadım. Aa, aa, ya hayır. Abi harbiden hiçbir şey anlamadım ya. Anlasaydım ölmezdim zaten. Anlayamadım. Ah, <laughs> aga be. Anam ne oluyor la? Oğlum bu U F O. U F O. Allah. Nereye geldik? Nereye geldik? Evet şu anda bakalım yeni asansörü. Asansörle bir kat daha iniyoruz herhalde. Evet, dışarı görebiliyorduk en son. Bakayım görebiliyor muyum? Görünmüyor. Neden görünmüyor? Neden? Ne oldu şimdi? Slenderman mi? Olabilir. Olmaya da. Açın kapıları. Açın ulan kapıları. Ne oluyor lan? Bence ben yani geri kaçmalıyız. Adam niye yerde ya? Adam yerde yatıyor. Evet Slenderman'miş. Doğru bildik. Oo, hepsini öldürdü. Buraya gelemiyor. Ha, ha. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Ha. Buraya giremiyor ya. Ne oldu lan? He. Şşt, şşt. Ulaşacağım. Allah. Ne oluyor ya? Geldik nereye? Evet şu anda bakalım. Yeni turumuzda ölecek miyiz, kalacak mıyız? E, pek ölmek istemiyorum da. Yine de bakalım. Arkadaşlar bu videoya tam tamına yetmiş like atın diyecektim. Pizza geldi. Bence ben bunu yememeliydim. Ya da yemeliyim, bilmiyorum. Yine Slenderman geldi ya. Bu ne? Hep aynı kişiler geliyor. Yeter artık. Arkadaşlar yetmiş like atın yeni bölüm gelsin. Bakın. yetmiş like atın yeni bölüm. Evet yetmiş like atın yeni bölüm gelsin. Şimdi ben o Slender kafadan kaçmam lazım. Slender kafa neredesin? Aa patlattı orayı. F B I open the door. Ne oluyor? Adam mı çekti o? Yo. Garibime geldi bir. Arkadaşlar daha başka Roblox oyunları istiyorsanız yine like atın. <gasps> Buraya da gelebiliyormuş. Gelebiliyormuş. Hepsini öldürdü. Katil. Burada ne yapıyorsunuz lan? Buraya gelemiyor mu? Yok gelir. Bal gibi de gelir bu arada. Slender kafa ne oldu? Yine yendik. Yine yendik. Ben Slenderman'leri yeniyorum hocam. Ya Slenderman kim abi ya? Slenderman bizim yanımızda kim? He, he. Bakalım artık yeni asansörümüzde ne olacak vallahi. Arkadaşlar lütfen like atın. Bu ne? Bu ne? Kesin bunlar çıkacak, bizi öldürmeye çalışacak bak. Benden söylemesi. Hadi be, çıkacaksanız çıkın dışarı. Çıkmayacaksanız kal içeride, Allah Allah. Allah Allah. Kalacaksan kal, çıkacaksan çık. Ha çıktı. Uhu, hu, çok hızlı. Fakat yakındakileri saldırıyor, bana saldırmaz yani. Niye sıkıntı yok. Fakat bir x alacağım. Ne haber bro? Hadi yaylan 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 yaylan. Video biraz daha eğlenceli olsun değil mi? Ne haber bro? Ha. Ne oldu? Bir kere vurdu sadece, o kadar. Öldük mü? Hayır ya. Artık güzel bir map gelsin be. Güzel map istiyoruz. Geldi bir map. Bu ne şimdi? Bu ne oğlum? Oğlum ben nasıl yukarı çıkacağım? Oğlum ne oldu? Harası açıldı. Bir de bana mı öyle?
<gasps> Adam diğer tarafta kaldı. Bir bakıyoruz oradan geliyor adam. Mükemmel olmaz mı? Ben şimdilik şurada durayım da. Evet bakıyoruz. Bakıyoruz. Ee, ne oluyor ya? Aha! Geliyor. Buraya gelemez ya. Bu kadar sığmaz. Bu Jurassic World muydu? Bir şeydi. Öyle Jurassic World'tu galiba. World'tu galiba. Oydu büyük ihtimal. Onun T-Rex'ine çok benzettim ben. Onun ikinci bölüm birinci mi öyle bir şeydi. Birinci bölümdeki T-Rex'e çok benzettim. on beşteki filmi diyeyim yani. Oradaki ana T-Rex. Kötü olan değil. Ya bilen bilir. Fotoğrafında koymuşumdur büyük ihtimal. Bu ne şimdi? Uzayda mıyız biz şimdi? Aa bu ne? Çekiç. Şimdi çekiçle ne yapılır? Adamların kafasına vurulur bu kadar. Şimdi orada ne var? Orada simsiyah böyle siyah bir şeyler. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir anda ortasına biri ışınlanıyor değil mi böyle pat diye. Yani ne oluyor ben anlayamadım. Ne oldu? Hayda. Ne haber? Aa ben giremiyorum. Ortasında olanlar gidebiliyor diyecektim. Evet onlar gidebiliyor herhalde. Oğlum ben niye buradayım? Ne şimdi ben bu bölümde mi kaldım? Anlamadım. Gerçekten anlamadım. Arkadaşlar bu son elimiz, son turumuz videomuz için. Bu son tur umarım güzel bir tur olur. Yani pek anlayamadım <laughs> önceki turu. Ortadakileri biri öldürmeye çalışıyordu. Şu öldürmeye çalışıyordu lan. Harbi bu adam öldürmeye çalışıyordu. Şu pro denilen adam. Neyse. Bakalım son elde. Yapma. Granny evet. Evet şimdi Granny'yi umarım göre göreriz. Granny neredesin? Teyze neredesin lan? Bir kere beni ar- Allah Allah. Oğlum bu teyze değil. O ben Gr ben Granny sanıyorum bunu. Slender kafa oğlum bu. Harbi Slender kafa. Demek ki kaçarken görmedim. Lan ne oldu kazan. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.